Hepiniz Hoca Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Yani daha doğrusu Hoca Oyuncu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir tane sunucuya girdim. P S'den oynuyorum. Yani kumandayla oynuyorum. Ve bakalım bu Minecraft sunucusunda P V P yapacağız. Ben de nasıl yapacağımızı öyle yani. Ee, ilk defa oynuyorum kumandayla. O yüzden ben de çok heyecanlıyım. Hadi bu videomuza geçelim o zaman. Sun-, sunucudaydım ben. Evet. İlk defa <laughs> oynuyorum. Nasıl? Yayı böyle mi atıyoruz? Vuruldum. <laughs> Evet. Oo! Ba, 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 bana bir şey oldu galiba. Neyse. Bançır neymiş? Hayır, hayır. Nereye gitti ya? L iki değil. İfade. Ya bunu nasıl yaptım ben? Hayda. Arkadaşlar ben bunu çözüp geliyorum. Evet. Heh. Ha, bu, bu sefer oldu gibi de biraz oyun kasıyor. Bunun için tekrardan özür dilerim. Oyunumuza tekrar girelim. Şu ninja'yı seçeyim ben. Şunu bir yerde kullanıp birine ateş etmek istiyorum. Kullandım bile. Ayda. Abi çok zor. Vurdum mu? Vuramadım. O vurdu. Yapma, hayır, hayır, hayır. Hayır ya. <laughs> Ya nasıl yapacağım? Arkadaşlar bu oyun biraz hiç oynamadığım için biraz kötü oynuyorum. Ama belki siz bunu izlerken ben başka bir video yayınlamış olabilirim. Uzun zamandır video gelmiyor. yüz gün serisini çok beğenmişsiniz. Mesela bu kumandayla oynayıp yüz gün serisi yapabilirim. Onun gibi şeyler istiyorsanız. Ben yani biraz kötü oynuyorum bunda. Evet. Sen bir bay... Normal P V P'ye girelim. Ben bu, bu, <laughs> bu olmuyor. Normal P V P'ye gelsek. Burada savaşçıyı seçtik. Okta çok kötüyüm. Okta çok kötüyüm ben. Evet. Böyle vuruyoruz.
Böyle bakalım. Öldürebileceğim. Arkada ses geliyorsa özür dilerim. Üzgünüm. Oo, bir kişi öldürdüm. Hayır. Oo, adam nereden vuruyor? Canım gitmedi. Nasıl yaptım ben onu? Ya nasıl yapıyorum ya? Aha. Ha. Oldu, tamam, oldu o zaman. Ee, bu sefer bu sefer bu olayım. Bunda galiba şunu da yapabiliyoruz. Tam da dediğim şey. Evet. Pek işime yaramayacak ama bir bayağı ses geliyor arkada. Ben duyabiliyorum. Oo, uçuyorum. Hayır ya. <laughs> Arkadaşlar ben çok az oynuyorum. Video kısa olmayacak. Bir on dakika oynayacağım ben bu oyunu. Bu bir videoyu çok beğen beğenmeyebilirsiniz. Ama umarım beğenirsiniz. Kanalıma like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımız da büyümüş olur. Çünkü geçen sen şurada ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsan yap, benim umurumda değil. Oyun dondu da ne oluyor oyun? Oyun. Kaç F P S oynuyorum şu an? Farklı farklı oyunlar da var. Farklı P V P. Onlara girelim. Onlara girelim. Onlara bir gireyim. Mesela P V C, P V P olmayan bir oyun var şurada. Bu kimse oynamıyor. Şurada galiba. Heh. Bu oyun var. Ee, nerede başladım ya? <laughs> Ee, evet. Evet, kaç. Tamam. Bu kadar patlatabildim. Hadi bakayım. Böyle bir oyun. Pat duvarları patlatıyoruz. Aha. Bunu al. Tekrar patlat. Bir tane daha gelmiş elimize. Bunu da koy. Şunu da koy. Hayır, öleceğim. Ölmedim. Öleceğim. Hayır. Öldüm. Ölmedim. Ölmedim.
Nerede? Şurada bir şey var. Onu patla. Hayır, öldüm. Baya kötü oynuyorum oyunu. Öyle bir oyun vardı. Heh, bu oyun olabilir. Bu oyunda kar topunu birbirimize atıyoruz. Nasıl kullanacağımızı yine bilmiyorum. Normalde ben bu sunucuda oyun oynuyorum. Şu yukarıdaki paradan da anlayabilirsiniz. Göz yuvarlak içine koyuyorum. Ondan da anlayabilirsiniz ve şu an hadi bakayım. Muhtemelen bittim ben. Adam iyi biri ise, iyi oynuyorsa oyunu ben bitmişimdir. Vuramam, vuramam, vuramam. Hadi bakayım. Hadi be. Hoppa. Uçamazsın, uçamazsın. Dağlara uçamazsın. Hadi be. Uçacağım, kaçacağım, dağlara kaçacağım. Hadi bakayım. Kazandım. Ha, fena da zor, az zor değil aslında. Kimse yok mu? Galiba kimse gelmeyecek. O yüzden çıkayım mı oyundan? Geldi. Tamam, geldi geldi. Uçacaksın, uçacaksın. Dağlara uçacaksın. Ne yapıyorum? Nerede? Heh. Gel gel gel. Aslında vurma kolay. Ben bu sefer kırmızı takımdan oynayacağım. Ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım. Haydi be. Aa, farklı biri. Hadi bakayım. Ee, bu kadar mıydı? Tek attım. Biraz tek attım gibi oldu. Aha, girdim. Uçacaksın, dağlara uçacaksın. Bak, böyle oyun oynayabiliyoruz. Bu videodan sonra hemen bir videoda çekeceğim zaten. Ben şunları da vuruyormuş gibi yapalım. Hadi be. O tamam, biz iki kişiyiz. O tek kişi galiba. Direkt attım, olmadı. Ama böyle saklanacak mı? Ay. Aa. <coughs> Aha. Nasıl eğiliyoruz?
Eğilme var mı? Bu değil. Bunlar değil. Şu mu? Yok. Yuvarlak. Aha böyle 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 yapalım. Aha. Va. Oo. Oo. Lan. Hadi. Hayır. Hayır. Ee. Hadi. Gelsin bir. Bana gelecek mi? Onda bunda şundadır. Bunda şunda ondadır. Mavi boncuk. Şurada saklan. Hadi bakayım. Yes, kazandık. Bir kişi vurdum. Bu daha iyi. Kaç dakika oldu oyun? on dakika olmuş ama biraz daha oynarım ben. Güzel gidiyor. Mesela bu yine ben bundan bir survival serisi olabilir. yüz güne bununla devam edebilirim. Yeni bir seri, mesela hardcore yapabilirim. Uçacaksın, uçacaksın, dağlara uçacaksın. Hadi şöyle eğilelim. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. E, kime geldi o? Kime geldi? Ben alacağım. Aldım. Sıktım olmadı. Hayır. Bit benim takımım öldü mü? Hayır. Hayır. Ölmez. Aha, biri gelmiş. Abi koş. Abi. At. Hadi be. Görünmez mi oldu az önce? Aha. Uçacaksın. Hadi be. Oh, ha. Vurdu ama olmadı. Vurdu ama olmadı. Tamam. Vurdu ama gelmedi bana. Uçacaksın, uçacaksın. Hadi be. Teke tek. Tekim şu an. Şu anda tekim. Şu anda kutuplardayım hadi. Ben Türk'üm. Hadi. Adam dibime girdi. Adam dibime girdi. Öldüm ya. Havada vurdu. Bir daha, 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 bir daha. Aha. Dü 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 dü. Survivor diye. Hadi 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 hadi.
Hayır. Geçmem. Geçmem. Ah, ne oldu? Sen o taraftasın. Yoksun bile. Yok yok. Hadi be. Oho ho. İşte bu, işte bu, işte bu. Sü. Nerede? Vur artık. Ayarla şöyle. Dibime geldi. Hayır, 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 bana vuramaz. Hadi be, havada vur. Birini vurdum. Hadi. Hadi bakayım. iki bir yendim he. iki bir. iki bir yendim he. Hadi bakayım hadi. Son tur, son tur, tamam, son tur. Son tur. Uçacaksın, uçacaksın. Dağları uçacaksın, uçacaksın, uçacaksın. Oyun bayağı kasıyor. Aha, tek, tekim. Ama Türk'üm. Tekim ama Türk'üm, hadi bakayım. Te Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tür videolar görmek istiyorsanız videomuzun sonuna geldik. Bu tür videolar görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. O zaman hadi bay bay.